Evet arkadaşlar, yine bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, ben zenginim. Çok zenginim ben. Zenginim. Arkadaşlar hem de tarlalarım var. Oy. Yanlışlıkla oldu. Evet. Yeniden ekiyoruz. Arkadaşlar bu videoda bir madene gideceğim. Madene gideceğim. <clears throat> Evet. Kürek mi lazım? Olmaz kürek ya. Kürek balta da lazım değil ama kasa dolmuş. Avuçlarımızı koyalım. Kürek de olmaz. Sadece kazma çünkü madene gidiyorum. Arkadaşlar ben buraya böyle bir şey yaptım. Sıkıldığım zaman oynuyorum böyle. Hop diye böyle. Arkadaşlar bak şimdi. Kürek. Şimdi bunu düzeltelim. Evet arkadaşlar şimdi ben bunu düzelteyim. Of. Olmadı. Neyse. <clears throat> Bir avuç lazım. Arkadaşlar tarla yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Bakın. Arasına su koyacaksınız. Su. Böyle yapacaksınız. Elimdekini alıyorsun. Yani elmasla <clears throat> Bunu. Evet arkadaşlar. Böyle, böyle, böyle. Şuraya su koyuyorsunuz. Şuraya. Su koyuyorsunuz. Yine böyle. Yine buraya su koyuyorsunuz. Evet. Yani böyle ortasına su koyuyorsunuz. Oluyor hemen. Ya, evet arkadaşlar, ben şimdi madene gideceğim. Bakalım madende ne bulacağız. Şunları koyalım. Hadi. Aha! Arkadaşlar şey buldum. Elma. Oo. Altın buldum. Arkadaşlar ana gizli tünel yap. Gizli tünel buldum arkadaşlar. Bakalım burada ne var. Bu ne? Altın taşı. Hadi ben çıkayım buradan ya. Evet arkadaşlar. Ya bu çökünce yere, edince yere oluyor. Arkadaşlar nereye yaptırayım bunu? Şu altın fabrikası ya. Altın fabrikası nereye yaptırsam? Nereye? Nereye yaptırsam ya? Buraya yaptıracağım. Ah, bu kömürler aldım yanında. Arkadaşlar bu kömürlerle ışık yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben buraya yaptım. Oh arkadaşlar. Oh my god. Arkadaşlar elmas fabrikası oldu.
Oo, bakın nasıl bana altın geliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, zengin oldum. Yaşasın. Hemen hemen onları sandığıma koymalıyım. Orası dolmuş. Neyse, ben buraya koyayım. Evet arkadaşlar, bu videoda altın nerede bu? Bu videoda altın fabrikası yaptırdım. Ve arkadaşlar, kanala abone ol, bildirim aç, like, like. Arkadaşlar, like attıysanız bir şehir yapacağım. Şehir yapacağım. Videoyu beğendiyseniz ve videoya like attıysanız ve bay bay. Bay bay. Abone ol. Bildirim aç. Like at. Güle güle.